Bu bayramda Antalya'da neler yapabilirim diyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin.
Büyükşehir Belediyesi'nin sunmuş olduğu imkanlarla neler mi yapılabilir? Gelin hep birlikte izleyelim.
Peyzaj düzenlemesini yaptığımız Düden Park'ta gezebilir, eşsiz manzaranın tadını doyasıya çıkartabilirsiniz.
Kurban Bayramı denince akla ilk olarak tabii ki de mangal gelir. Mangalın keyfini de Sarısu plajlarımızda çıkartabilirsiniz.
Yenilenen yüzüyle hizmete açtığımız Barbaros Aile Çay Bahçesi'nde keyifli dakikalar geçirebilirsiniz.
Hem çocukların hem de yetişkinlerin ilgi odağı olan oyuncak müzemizi ücretsiz bir şekilde ziyaret edebilirsiniz. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.